Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Araf suresi 52. ayet-i cellenin aydınlığında insanın konumunu, vasfiyetini göreceğiz. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ. Biz mutlaka insana Kur'an'ı gönderdik. İnsana Kur'an'ı gönderdik. Fessalnâhu alâ ilm. Ve o Kur'an'da bütün bilgileri ona sunduk. Kur'an'ı hem dünya hayatı için hem de ahiret yurdu için insan oğluna gönderdik. Ve Kur'an'da insan oğluna dünya hayatında gerekli olacak, lazım olacak bilgileri de insan oğlunu ahiret yurdunda cennete götürecek bilgileri de insan oğluna sunduk Cenab-ı Hak buyuruyor kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, insan yalnız Allah'ın karşısında acizdir. İnsan aciz değildir. Allah'ın karşısında acizdir. Zaten Yüce Rabbimiz de dünya hayatında insan oğlunu diğer mahlukattan, diğer canlılardan tefrik etmiştir, ayırmıştır. Ağlarbaba Bayburdi Hazretlerinin buyurduğu gibi, aziz efendim, Allah insan oğlunu eşref ve ekrem yaratmıştır. Zaten Yüce Rabbimiz İsra suresi ayet 101, ayet 70'te bunu açıklıyor. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Andolsun biz insanı şerefli kıldık, üstün kıldık. Allah'ın insan oğlunu üstün kılması yalnız ahiret yurduna müteallik değildir. Dünya hayatında yaşam biçimi olarak da insan diğer varlıklardan üstündür. Çünkü insan nefhayı ilahidir. Allah'ın ruhunu taşıyor. Ondan insan üstündür. Değerli kardeşlerim, Allah'ın subuti sıfatlarından insanda cüz'i nitelikler vardır. Allah'ın zatı sıfatlarından hiçbir varlıkta yoktur. İnsanda da bulunmaz, mümkün değil. Ancak Allah'ın subuti sıfatlarında insan oğlunda cüz'i nitelikler vardır.
Hayat, Allah hayat sahibidir. Allah'ın hayat sahibi olması ezel ve ebeddir. Ebedi yoktur. Yani ezelden ezeli de yoktur, ebedi yoktur. İla, ila nihaye hayat sahibidir. Ancak insan da Allah Teala Hazretlerinin dünya hayatında takdir ettiği bir zamanda yaşaması hayat sahibi olması demektir. Değerli kardeşlerim, işte bunun gibi ilim de nedir? Allah'ın sübuti sıfatlarıdır. Allahü Teala nedir? Kardeşlerim, ilmi ezel ve ebeddir. Yani Allah'ın ilmi öylesine mükemmeldir ki hiçbir varlıkla mukayese edilemez. Allahü Teala'nın ilmi ezelisi, okyanuslar, deryalar ise insanın ilmi, bilgisi de o okyanusta bir katre gibidir. Fakat insan ilim sahibidir, bilgi sahibidir. Değerli kardeşlerim, bakınız Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ. Biz insan oğluna Kur'an'ı gönderdik. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ. O Kur'an'da dünya hayatında gerekli olacak bilgileri de verdik. Ahiret yurdunda gerekli olacak bilgileri de insan oğluna sunduk. Yani insan oğlu dünya hayatında mutlu yaşamak için, sağlıklı yaşamak için, güzel yaşamak için nasıl gerekiyorsa o Kur'an'da açıktır. Değerli kardeşlerim, hiçbir canlıya sunmadığı ilimi, bilgiyi, aklı ve iradeyi insan oğluna sunmuştur. Çünkü insan oğlu yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Yüce Rabbimiz Adem Aleyhisselam'ı yaratırken ben yeryüzünde benim emirlerimi icra edecek bir halife yaratacağım buyurmuştu. Kardeşlerim, Asr-ı Saadet'e ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda onun hayatında öylesine netlik, öylesine şeffaflık görüyoruz ki o İslam'ı tam olarak yaşayan bir peygamber, bir insan.
Değerli kardeşlerim, bakınız Uhud Savaşı, Bedir Savaşı'nda Müslümanlar 70 tane müşrik, yani Mekkeli müşriklerden 70 kişiyi esir alıyorlar. Ve bunlara nasıl muamele edeceği hususunda istişare meclisi, şura meclisi toplanıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Ancak Resul-i Ekrem Efendimiz buyuruyorlar ki, kim 70 Müslümana okuma yazmayı öğretirse veya 40 Müslümana okuma yazmayı öğretirse serbesttir. Dikkat ederseniz Resul-i Ekrem Efendimiz demiyor ki, buyurmuyor ki ben şimdi bir dua ederim, bütün insanlar, bütün ashabım okuma yazma öğrenir. Hayır, müşriklerden bunu istiyor. Kim Müslümanlara okuma yazma öğretirse serbesttir. İsterse Mekke'ye dönebilir. Görüyor musun? Resul-i Ekrem Efendimiz bu işini dua ile halletmemiş. Sonra kardeşlerim, bakınız sahabeden birisi buyuruyor ki, Bedir Savaşı için biz Bedir kuyularına yaklaştığımızda Hazreti Muhammed ordusunu hiç olmayacak bir yere kurdu düzeni. Ben daha önce birkaç savaşa katılmıştım başka ülkelerde ve peygamberin ordusunu kurduğu sistemin, mevkiinin savaşa uygun olmadığını fark ettim. Hemen Hazreti Muhammed'in yanına yaklaştım ve dedim ki, ya Muhammed, bunu sana Rabbin mi emretti yoksa sen mi böyle kurdun? O buyurdu ki ben kendi düşüncemle kurdum. O zaman ya Muhammed, ben birkaç savaşa katıldım. Şu anda Müslüman ordusunun kurulduğu yer savaşa uygun değildir. Karşımızda Bedir kuyuları var. Önce gidip Bedir kuyularındaki o suları ele geçirelim. Ve ordu tekrar kalktı. Benim uygun gördüğüm yere kuruldu. Dikkat ederseniz Hazreti Muhammed Aleyhisselam demiyor ki sen karışma, ben zaten dua ettim, Müslümanlar yenecek demiyor. Kardeşlerim, Uhud Savaşı'nda biliyorsunuz ki Resul-i Ekrem Efendimizin dişleri şehit oldu. Yani aldığı ok darbesiyle çenesi yarıldı ve dişleri kırıldı. Resul-i Ekrem Efendimiz elini ağzına tutarak kanının yere akmamasını sağladı. Eğer dua ile halledilecek olsaydı Hz. Muhammed Aleyhisselam'a hiç de ok değmezdi.
Eğer dua ile her şey halledilecek olsaydı Taif dönüşünde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı o azgın müşrikler taşlatmazlardı. Dikkat ediniz kardeşlerim. Eğer dua ile halledilecek olsaydı her şey, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Hendek Savaşı'nda açlığını gidermek için, çaresizliğini gidermek için karnına iki taş bağlamazdı. Çünkü Yüce Rabbimiz ne buyurur? Biz insan oğluna, bakınız, وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ. Biz insan oğluna kitap gönderdik. Kuran gönderdik. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ. Biz o Kur'an'da insan için dünya ve ahiret yurdu hususunda bütün bilgileri sunduk. Kardeşlerim, buna dikkat ediyor musunuz? Resul-i Kibriya Efendimiz her hususta duaya sarılmamıştır. Bütün sebeplere tevessül etmiş, başvurmuş, bütün çareleri denemiş, çaresiz kaldığı zaman çaresizlerin çaresi olan Allah Celle Celaluhu devreye girmiştir. Kardeşlerim, yüzlerce mesaj alıyoruz. Bakınız, yüzlerce mesaj alıyoruz. Bunların birçoğunu, bakınız, birçoğunu başta Yahova şahitleri olmak üzere bütün Hristiyan ve Yahudi örgütler denetliyor, düzenliyor. Efendim, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dersen 15 dakika sonra üzerinde bir mucize gerçekleşecek. Bakınız ne kadar Kur'an'ı aşağılayıcı, ne kadar İslami değerleri aşağılayıcı, ne kadar duayı hafife alıcı bir şey. Ve insan diyor çaresiz, hiçbir şey olmadığını görünce üzülüyor. Ve bundan da Hristiyan örgütleri hem para kazanıyorlar ve hem de kahkaha ile gülüyorlar. Şu anda dua menkıbelerini yönlendiren örgütler Hristiyan örgütlerdir. Ve bundan da çok para kazanıyorlar. Bir din alimi çıkıyor kürsüye. Kapıda da onun dua kitaplarını satan arkadaşları veya talebeleri var. Size bakın neler getirdim, ne dualar buldum, ne dualar buldum, ne dualar buldum. Efendim, Kütüb-ü Sitte'yi araştırdım. Efendim neyi araştırdım? İmam Birgivi'yi araştırdım. Efendim Sünen-i Ebu Davud'u araştırdım. Size dua kitapları geldi. İşte karın ağrısını geçiren dua.
Falancı duayı okursanız yarısını okuyor, yarısı da kitabını teşvik ediyor. Yarısını duanın okuyor, yarısını da bu duayı öğrenmek istiyorsanız dışarıda kitabım satılıyor, onu alın diyor. Baş ağrısı için şu duayı okuyun. Efendim kalp krizi için şu duayı okuyun. Efendim bağırsak enfeksiyonunuz mu var? Şu duayı okuyun. Öylesine tatlı ballı anlatıyor ki Müslümanların imanını ihfal ediyor, farkında değil. Müslümanların duygularını ihfal ediyor, farkında değil. Müslümanların imandan kaynaklanan duaya olan ilgisini ihfal ediyor, farkında değil. Veyahut da gözü dönmüş, gözünü para hırsı kaplamış zavallının. Kardeşlerim, hiçbir mümin de çıkıp demiyor ki hocam eğer her şey dua ile hallediliyorsa sen bu kitapları niye satıyorsun? Zavallı insanlardan cemaatin için niye para topluyorsun? Dua et de gökten sana para yağsın. Dua et de gökten sana altın yağsın, kimse de diyemiyor. Bakınız kardeşlerim, zaten bu gibi örgütler, bu gibi cemaatlerin dışı menbaı, efendim kökeni dışarıdadır. Şu bir ay içinde birçok Hristiyan örgüt Müslümanları kandırarak dua sattılar, dua siteleri kurdular, dua ettiler, dua ettirdiler ve çok para kazandılar. Şu anda da bize gülüyorlar. Efendim sosyal medyada dolaşıyor. 1001 salavat var, kim alır? Kardeşlerim, Müslümanlar, zavallı olmayın. Zavallılıktan kendinizi arındırın. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bakınız, asr-ı saadette Müslümanlar ilmi yönden bilgisiz olduklarından dolayı. Müslümanlar zaten ilk Müslümanlar kimdi? Müşriklerin köleleri, onların cariyeleri, onların işçileriydi. Okuma yazması olmayan işçileriydi. Eğer okuma yazmaları olsaydı zaten Resul-i Ekrem Efendimiz Bedir Savaşı'ndan esir aldığı insanlara demezdi ki Müslümanlara okuma yazma öğreten Mekke'ye dönebilir. Resul-i Ekrem Efendimiz o Müslümanları tedavi etsin diye bir Yahudi'yi maaşa bağlatarak doktor tuttu. Yani bir Yahudi tıbbiyeciyi o zamanki imkanlarla, o zamanki tıp imkanlarının uygulaması için Müslümanları tedavi etsin diye doktor tuttu. Bunu unutmayın müminler.
Değerli kardeşlerim, artık kendimize gelmenin zamanı değil mi? Biz ilmi tıbbiyeyi savunuyorduk. Biz efendim fen bilimlerini savunuyorduk. Biz uzay bilimlerini savunuyorduk. Bir başkası ne çıkıyorsun ey Amerika, orada peynir mi ekmek mi var, kıyamet kopacak dön dediği zaman biz uzay bilimlerini savunuyorduk. Yine aynı yerdeyiz. Biz Kur'an'ın mesajlarının gerçeğini insanlara anlatmak mecburiyetindeyiz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin buyurduğu gibi şimdi artık hakikat zamanı, gaflet ve dalalet zamanı değil, hakikatları görme zamanıdır. Bir kardeşim mesaj atmış. Efendim Kureyş suresini oku, az kaldı. Müslümanları teğet geçecek koronavirüsü. Müslümanlar kırılıyor, kırılıyor. Koronavirüsü Müslümanları tahrif ediyor. Artık dua değil, gerçeklerle buluşma zamanıdır. Her şey dua ile halledilseydi, Resul-i Ekrem Efendimiz ashabına derdi ki karnım ağrıdı, şu dua yok. Başım ağrıdı, şu dua yok. Vallahi Resul-i Ekrem Efendimiz vücut ağrılarının, vücut arızalarından dolayı hiçbir duaya tevessül etmedi. Sahabe de etmedi. O hadislerin aslı yoktur, zayıf hadislerdir. Buna inanın kardeşlerim. Ne olmuş? Biz Kureyş suresini okuyacağız. Koronavirüsü Müslümanları kırmayacak. Vah zavallı. Vah zavallı. Resul-i Ekrem Efendimiz öyle olsaydı bir Yahudi'yi ashabını tedavi etmek için doktor maaşıyla doktor tutar mıydı? Değerli kardeşlerim, artık kendinize gelmenin zamanıdır. Artık ilmi hakikati görmenin zamanıdır. Farzı ikiye ayırıyoruz. Farz-ı ayın her müminin eda etmesi gereken bilgi öğrenmesi gereken farzdır. Yani ilmi hali bilgileri öğrenmek her mümin için farz-ı ayındır. Bir de farz-ı kifaye vardır ki bazı Müslümanların yapması ile diğer müminlerin üzerinden sakıt olan farzdır. Bu farz-ı kifayedir. Kardeşlerim, yeryüzünde insani refahın, barışın, huzurun sağlanması için ilmi şeriat yani ilmi feraiz gereklidir. Bunun için ilmi feraizi öğrenmek, ilmi şeriatı öğrenmek, İslami fıkhı öğrenmek nedir? Farz-ı kifayedir. Eğer bir bölgede İslam'ı fıkhı bilmeyen birkaç kişi yoksa o bölge halkı mesuldür.
Değerli kardeşlerim, işte bunun gibi yeryüzünde Kuranı Kerim insanın yaratılışından bahsediyorsa, Kuran insanın yaratılışından bahsediyor mu, etmiyor? Ediyor. Sağlıktan bahsediyorsa, sağlığı bize tavsiye ediyor mu? Ediyor. Bize ilmi tıbbiyeyi öğrenmek farz-ı kifayedir. O zaman Müslümanlar ilmi tıbbiyeyi bilecekler. Eğer Kuran bize insanın yaratılışından bahsediyorsa, efendim sağlıktan bahsediyorsa, Müslüman ilmi tıbbiyeyi bilecek. Ey zavallı hoca efendi! Ey dua kitabını satmak için kendini parçalayan insan! Müslümanları artık kandırma. Müslümanların üzerine ilmi tıbbiyeyi bilmek farz-ı kifayedir. Eğer bir bölgede birkaç tane doktor yoksa o bölge halkı Allah katında mesuldur. Tıpkı cenaze kılmadığından dolayı mesul olduğu gibi. Kardeşlerim, Kuranı Kerim ilmi hikmetten bahsediyor mu? Ediyor. Kuranı Kerim nefsi emmareden bahsediyor mu? Ediyor. Kuranı Kerim şeytan aleyhillanenin tehlikesinden bahsediyor mu? Ediyor. Öyleyse ey Müslüman, bizim için ilmi tarikat farz-ı kifayedir. İlmi tarikat olmayan bölgede insanlar mesuldur ilmi tarikattan. Kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri aydan, güneşten, yıldızlardan bahsediyor mu? Ediyor. Cenab-ı Hak 7 kat semadan bahsediyor mu? Ediyor. Öyleyse uzay bilimleri müminler için farz-ı kifayedir. Uyuma Müslüman. Uzay bilimlerini bir bölgede bilmeyen yoksa o bölge halkı Allah katında mesuldur. Rabbimiz diyecek ki ey Müslüman, ben size gökten bahsettim, yıldızlardan bahsettim, güneşten bahsettim. Niçin anlamadınız? Bakınız kardeşlerim, Müslümanlar güneşin sadece ısısını kullanırken elin gavuru güneşten enerji elde etti. Bak güneşi daha değişik şekilde kullanmaya başladı. Kardeşlerim, Kuranı Kerim fırtınalardan bahsediyor mu? Kasırgalardan bahsediyor mu? Afetlerden bahsediyor mu? Ediyor. Mevsimlerden bahsediyor mu? Ediyor. Öyleyse Müslüman bizlere, müminlere iklim bilimini, yani klimatolojiyi bilmek farz-ı kifayedir. Eğer bir bölgede iklim bilimiyle ilgilenmeyen, uğraşmayan birkaç kişi yoksa o bölge halkı mesuldür. Rabbimizin bize sunduğu bilgi ile ilgilenmediğinden dolayı.
Değerli kardeşlerim, Rabbimiz yerin yaratılışından bahsediyor mu? Ediyor. Yani arzın yaratılışından bahsediyor mu? Ediyor. Öyleyse 7 kat yerden bahsediyor mu? Ediyor. Yerdeki tabakalardaki magmalardan bahsediyor mu? Ediyor. Öyleyse kardeşlerim, bizlere coğrafi bilimleri öğrenmek farz-ı kifayedir. Bir bölgede coğrafi bilimleri bilmeyen birkaç kişi varsa, yoksa o bölgenin hepsi Allah katında mesuldür. Bakınız, bakınız Müslüman kendine gel. Bakınız Müslüman kendine gel. Zavallı insan, her şeyi duaya bağlarsan duayı da mağdur edersin. Her şeyi duaya bağlarsan duayı da mağdur edersin. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı tanımamış olursun. Kardeşlerim, Rabbimiz geçmiş kavimlerden bahsediyor mu? Lut kavminden, Nuh kavminden, Salih kavminden, Ad kavminden, efendim Gomorra'dan bahsediyor mu? Ediyor. Onların nasıl helak olduklarından bahsediyor mu? Ediyor. Öyleyse Müslüman, İslam alemindeki insanlara tarih bilimlerini öğrenmek de farz-ı kifayedir. Bir bölgede tarih bilimlerini bilmeyen birkaç kişi var yoksa o bölge halkı mesuldür, mesul. Kardeşlerim, insan oğluna faydalı olan bütün bilgileri öğrenmek müminler için farz-ı kifayedir. Yani çiftçiliği öğrenmek de bir ibadettir ve Allah'ın emridir. İnsana iyi yaşama hususunda yardımcı olacak bütün bilgiler önemlidir kardeşlerim, önemli diyorum. Rabbimiz bunları Kur'an'da bize sunmuş. Estaizu billah, tekrar ediyorum. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ. Biz insanlara kitabı, Kur'an'ı gönderdik. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ. Ve bütün bilgileri, insana dünya hayatında yararlı olacak bilgileri de, insanı ahiret yurdunda cennete götürecek bilgileri de Kur'an'da açıkladık. Hüden ve rahme. O Kur'an insan için yol göstericidir ve rahmettir. Aydınlatıcıdır. Aydınlatıcıdır. Rahmet kelimesinin bir manası da aydınlanmaktır. لِكَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Kur'an'a iman edenler için aydınlatıcıdır. Değerli kardeşlerim, bakınız. Bir gayrimüslim içki içmiyorsa ne olur? O yine gayrimüslimdir ama içki içmediğinden dolayı sağlıklı olur. İçkinin zararlarından sakınmış olur.
Biz aylar önce dedik ki kardeşlerim, birçok bölge halkı var ki yılan, çayan, akrep Allah'ın yasak ettiği şeyleri yiyorlar. O canlı varlıkların kendi hallerinde rahatsız olmayacakları bir hastalık vardır. Yani o hayvanlar o hastalıklara bağışıklıdırlar ama o hayvanların etini yiyen insanda kalıcı ve bulaşıcı özellik taşıyan bir hastalığa dönüşebilir. İşte Rabbimiz bize buyuruyor ki ey Müslüman, ben bir takım etleri yasak ettimse, temiz olan bir takım yiyecekleri size sundumsa bunu da inceleyin, tafrik edin. Eğer bu emre uymazsanız Allah sizi hasta eder. Bir mümin yalnız cennet hususunda Allah'a ibadet etmemeli. Yalnız cenneti kazanmak için Kur'an'ı mesajları kulak vermemeli. Dünya hayatında da sağlıklı yaşamak için Kur'an'la bütünlük içinde olmalıdır. Kur'an'la bütünlük içinde olmalıdır. Allah rızası için diyorum kardeşlerim, ne olur. Şu size, efendim size ne dualar getirdim, ne dualar getirdim diyerek sohbete başlayan o hoca efendiye sorunuz ki, hocam her şey bu dualarla oluyorsa sen niçin kalbindeki bir takım rahatsızlıktan dolayı gittin anju oldun? Dua edeydin de kalbindeki o sıkıntı geçeydi. Hocam bize kitap satmaktansa niçin dua edip de kendine para pul edinmiyorsun? Bakınız size cevap veremeyecektir. Ben buradan soruyorum. Kimse mümin seni aldatmasın. Artık bilim ve teknolojik verilerin Kur'an'la bütünleşme zamanı gelmiştir. Zaten Kur'an'la bütün. Onu bir takım çıkar ve menfaatçılar, bir takım dua pazarlamacılar sizi aldatarak sizden ayırdılar kardeşlerim. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi en güzel kabulüyle makbul buyursun. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Ayet-i Celle'yi bitirmek istiyorum kardeşlerim. Hüden ve rahme, o Kur'an müminler için hüden ve rahmetin li kavmi yu'minun, müminler için hem hidayettir hem de aydınlatıcıdır. Aydınlıktır. Yani mümin olan buna dikkat edecek buyuruyor Rabbimiz. Kardeşlerim çok dikkat edelim. Kur'an'ı yüzüstü bırakmayalım. Duaları mağdur etmeyelim. Duaları mağdur etmeyelim. Sen koronavirüsünden kurtulmak istiyorsan devletin önlemlerini aldığı tedbirlere dikkat et, yerine getir.
Görüyorsun ki Mekke'den gelen, Umre'de gelen, yani duanın merkezinden gelen insanlarda da bulaşıcı hastalık çıktı. Daha niçin kendini kandırıyorsun? Kur'an'ın karşısında başını deve kuşu gibi artık kuma gömmeyi bırak. Kolaycılığı bırak. Bilim ve teknolojiye yönelelim. Millet olarak, İslam milleti olarak yönelelim. Zeki çocuklarımızı mutlaka okutalım kardeşlerim. Allah rızası için El Fatiha.